66. Mekanize Piyade
İstanbullu Cumhuriyet Bayramı'nı Vatan Caddesi'nde işte böyle kutladı.
Yurdun dört bir yanında yükselen Cumhuriyet Bayramı coşkusu İstanbul Vatan Caddesi'nde de kendisini gösteriyor. Vatandaşların yoğun katılımıyla başlayan kutlamalarda önce İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve 1. Ordu Komutanı Yalçın Ataman askeri araç üstünde geçiş yaparak vatandaşları selamladı.
Vatan Caddesi tam bir panayır alanı gibiydi. Vatandaşlar Cumhuriyet'in doğum gününü büyük bir sevinçle kutladı.
Selamlamanın ardından İstiklal Marşı okundu ve Hüseyin Avni Mutlu tören konuşması yaptı. İşte bu konuşmayı Kafkas ekibinin dans gösterisi takip etti. Saatler 11.30'u gösterirken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçit töreni başladı.
Geçişini izlemektesiniz.
Coşkunun doruk noktasına ulaştığı kutlamalarda Kafkas ekibinin geleneksel dans gösterisi hem protokolün hem de vatandaşların nefesini kesti. Ve Cumhuriyet'in yılmaz bekçileri büyük bir gururla başladılar vatandaşı selamlamaya.
Geçiyor cesaret, kahramanlık ateşi.
Biz daha bir sürü bayram yaşamak istiyoruz. Binlerce yıl böyle.
Tarihler 28 Ekim 1923'ü gösteriyordu. Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarına aynen şöyle seslendi. Beyler, yarın Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan edeceğiz. Ve bu sözle birlikte yakılan ışık 89. yılında da Türkiye Cumhuriyeti'ni aydınlatmaya devam ediyor.
Ey şerefli, şanlı yuva kuleli.
Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Yaklaşık 2 saat süren kutlamalar protokolün tören alanını terk etmesinin ardından sona erdi.